Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili oğlaklar için güncel enerjilerde tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Tarot kartlarına geçmeden önce bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Siz sevgili oğlaklar için almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Memnuniyet. Hedeflerine ulaştın, çabaların meyvesini verdi. Mutlu olduğunda mutlu et, muhtaçlara yardım et ve Yaradan'a teşekkür et. Bu mesaj sizler için de hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak siz sevgili oğlaklar için? Dedim ve adalet kartıyla kılıç üçlüsü attı kendine. Evet sevgili oğlaklar, iş hayatınız, aşk hayatınız, para kapınızda nasıl gelişmeler var hepsine bakacağız. Siz de enerjilerinizi yollayın, niyetlerinizi alın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından da bana ulaşabilirsiniz. Şöyle bir kart daha çekerek yorumlayalım. Sevgili oğlaklar, burada sizi korkutan bir durum var. Bir acı, bir keder. Yani bu sanki diyorsunuz ki ben bu olayın mahkeme boyutuna gitmesinden çok korkuyorum. Ya da parayla ilgili bir sıkıntınız varsa bu durumun icra durumu Allah korusun icraya kadar gitmesinden çok korkuyorum. Yani mahkemelik bir durumun olmasından korkuyorsunuz, endişeleniyorsunuz. Belki de bunu kimseye söyleyemiyorsunuz. Ama diyor ki denge kartı, bu durumla ilgili bu dönemde yaşayacağınız bir gelişme bu korktuğunuz şeyle ilgili bir denge oluşmasına neden olacak. Çok mutlu olacaksınız arkadaşlar. Yani hiç ummadığınız anda bir yardım, bir destek, bir şans, bir fırsat. Bu korktuğunuz, endişelendiğiniz, sizi derinden üzen durumla ilgili çok güzel bir noktaya götürecek bir denge oluşacak, bir kontrol oluşacak. Yani ben buraya üstüne daha kart çekmek istemiyorum. Çünkü gerçekten burada derin bir acı, derin bir üzüntü var. Ama bunun üzerine bu dönemde yaşayacağınız çok güzel bir gelişme olacak. Dualarınız, dilekleriniz kabul olacak. Kupa dokuzlusu bir dilek kartıdır. Dileğinizin gerçekleşeceğinin müjdesini verir. Bakın adalet kartı üzerine kupa dokuzlusu gelmesi şunu da ifade eder. Diyor ki evet çok mücadele ettiniz, çok acı çektiniz, çok keder gördünüz ama artık ilahi adalet tecelli ediyor. Sizin de yüzünüz gülecek. Ve bu gelişmeler, bu olaylar sadece maddi olarak değil, duygusal olarak da sizi tatmin edecek durumlar. Çünkü ay kartı bizim korkularımızı, o bilinçaltımızı temsil eder. Artık böyle içsel bir huzuru yakalayacağımızı da ifade eder Kupa Kralı'nın üzerine gelmesi. Kupa dokuzlusu aynı zamanda kazanç kapılarınızdaki artışı da temsil eder. Yani bu durumda dememin sebebi şuydu: maddi ve manevi gelişmeler güzel olacak. Çünkü kupa dokuzlusu aynı zamanda para kapınızdaki güzel gelişmeleri de temsil eder. Evet, bakalım Siz sevgili oğlaklar için başka neler söyleyecek kartlarımız? Bugün kartlarımız hep atıyor kendine. Enerjiler yüksek. Evet sevgili oğlaklar, sizlerle ilgili neyi bilmeliyiz, neyi öğrenmeliyiz, neyi duymalıyız? Değnek dokuzlusu, kılıç onlusu, değnek yedilisi, kupa şövalyesi, tılsım yedilisi, değnek altılısı, tılsım ası ve tılsım ikilisi. İki kart geldi, Ermiş ve Kılıç Prensi. Şuraya bir kart daha çekmek istiyorum. Kılıç Kralı. Sevgili oğlaklar, uzun zamandır mücadele ettiğiniz bir durumla ilgili artık bir son, bir bitiş, bir sonlanma var. Ve burada bu cesaretiniz size çok güzel bir kapı açacak. Çünkü değnek yedilisi bir cesaret kartıdır. Korkmuşsunuz, endişelenmişsiniz, tedirgin olmuşsunuz ama ne kadar karamsar olsanız da cesaret etmekten, mücadele etmekten vazgeçmemişsiniz ki bu dönemde de bunun meyvesini alacaksınız. Sizin için zorlu bir süreç bitiyor. Sizi yoran, sizi üzen, böyle kendinizi yorgun, bitkin hissediyorsunuz. Ama artık diyor ki kartlarımız hareketlenme zamanı. Durduğunuz, düşündüğünüz yeter. Harekete geçme zamanı, kendi gücünüzün, kendi potansiyelinizin farkına varma zamanı. İkilemlerde kaldığınız konular her neyse, iki kişi arasında, iki durum arasında, iki yatırım arasında, bununla ilgili özellikle de ermiş kartıyla beraber Başak Burcu ya da Başak Burcu enerjisinde büyük bir erkekten alacağınız bir akılla, bir yol göstermeyle siz bir harekete geçeceksiniz. Bakın ikilemleriniz, tedirginlikleriniz var, karar veremiyorsunuz ama akıl hocalığı alacağınız birinden bir destekle siz harekete geçeceksiniz diyor kartlarımız. Ben bir diğer hissiyatı da söylemek istiyorum. Burada sizi düşünen biri var sevgili oğlaklar. İlişkisi olmayan oğlak burçları için söylüyorum. Yani bu kişi diyor ki özellikle büyük bir yaş farkı olabilir aranızda. Ben sana adım atmak istiyorum ama biraz bu durumdan dolayı tereddütlerim var. Yaşımı sorun eder misin? Çünkü burada büyük bir kişi arkadaşlar ve burada sizin enerjiniz de daha daha genç enerjilerde. Ama bu kişi bu dönemde ne kadar kararsız kalsa da size böyle duygularını belli edecek bir konuşma, bir davranışta bulunacak. Burada iki ayrı hissiyat aldım. İkisini de yorumladım siz sevgili oğlaklar için. Bakalım kartlar bizlere başka neler söyleyecek. Tılsım Şövalyesi, Arkadaşlar okumanız üzerine zil çaldı, beklediğiniz haber geliyor dedim ve Tılsım Şövalyesi, Tılsım Üçlüsü, Değnek Prensi. İşle ilgili, parayla ilgili, kariyerle ilgili bir fırsat var. Böyle göz önünde olacağınız, kendi gücünüzü, kendi potansiyelinizi, kendi yeteneklerinizi sergileyeceğiniz bir fırsat olacak. Değnek Prensi ile beraber aslında bu fırsatın sizin hayatınızda çok güzel fırsatları da peş peşe getireceğini söylüyor bizlere. Hareketli bir dönem sizi bekliyor. Kafa karışıklığı yaşıyor olabilirsiniz. Bu fırsatta hani bu alacağınız fırsat, alacağınız haber doğrultusunda yapabilir miyim gibi böyle kafa karışıklığı yaşayacak olabilirsiniz. İkilemleriniz olabilir, tedirginlikleriniz olabilir ama çok güzel bir başlangıç bekliyor sizi sevgili oğlaklar. Bakın siz işle ilgili, kariyerle ilgili, parayla ilgili bir fırsat yakalayacaksınız ve bu fırsat size başka fırsatlar da getirecek. Yani bir kapı başka bir kapıyı açacak gibi düşünebilirsiniz. Biraz kafa karışıklığı yaşayacaksınız ama umduğunuzdan çok çok daha güzel olacak diyebilirim sizler için. Evet, genel 3 kart daha çekelim. Bakalım genel enerjilerde neler var. Sevgili oğlaklar, İmparator, Kılıç Altılısı, Kupa Beşlisi ve Kılıç Ası. Burada diyor ki bize kartlarımız: geçmişte yaşamayı bırakın. Ne yaptıysanız yaptınız, ne olduysa oldu, ne pişmanlığınız varsa var. Hepsi geride kaldı, bitti. Kendinize yeni sayfa açın, yeni başlangıçlar yapın. Artık net olun, ne istediğinizi bilin. Hayatınızın, yaşamınızın kontrolünü elinize alın. Yani sürekli geçmişte şunu yaptım, bunu yaptım, keşke yapmasaydım, keşke şunu söylemeseydim, keşke bunu yapmasaydım gibi pişmanlıklar, karamsarlık yaşamanız size sadece negatif enerjiler getirir. Sizi sadece yerinizde saymanıza neden olur. Artık kararlı olun, azimli olun. Bakın İmparator Koç burcunu temsil eder. Koç burcu ise Mars gezegeni tarafından yönetilir ve mücadele gezegenidir. Artık mücadele edeceksiniz. Geçmiş geçmişte kaldı. Yeni sayfalara, yeni başlangıçlara, yeni fırsatlara hazır olun sevgili oğlaklar. Evet, okumam bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.